Biz şimdi yepyeni bir kutu oyunu oynayacağız.
Bu, bu nasıl bir şey?
Anneciğim köpükler gelecek her yerine, biliyor musun? <laughs> Çok komik bir oyuncak bu. Yani adam var ve havuza atlamak istiyor. Her şeyi çıkardık içinden. Bak adamımız burada. Havuza atlamak için hazır. Bakar mısın? Burada da köpüğümüz var. Şimdi bununla çok güzel bir oyun kuracağız. Bak burada butonumuz var. Buna basıyoruz ve adamı havuza düşürüyoruz. Her yerimiz köpük oluyor. Anneciğim bak bu merdiveni. Bunu şimdi buraya takmamız gerekiyor. Taktık. Şimdi şunu da şuraya takacağız. Tamam mı? O adamı da anneciğim buraya oturtmamız gerekiyor. Bak adamı alıyoruz. Bakın bu şimdi havuza girmek için hazır bekliyor. Yeri burası. Buraya koyduk. Ve şimdi ne yapıyoruz anneciğim? Bize bir köpük lazım. Köpüğü de neyle yapıyoruz? Bununla yapıyoruz. Şimdi köpüğümüzü dökme zamanı. Yusuf buraya dökecek. Buraya köpüğümüzü döküyoruz. Anneciğim, heh, tamam. Yeterince oldu. Tamam anneciğim, hepsini dökmene gerek yok. Evet, şimdi oyunumuza başlıyoruz. Şimdi Yusuf bu çarkı çevirecek. Kaç tane çıkarsa o kadar butona basacak. Bakalım, çevir bakalım kaç çıktı? İki. İki kere bas bakalım. Adam merdivenlerden çıkıyor ama düşmedi. Çok şanslısın. Bana bir çıktı. Bu da tekrar düşmedi. Ben de çok şanslıyım. Yusuf'a bir çıktı. Bir. Olmadı. Ben de sıra iki. Bir, iki. Yere düşerse Yusuf bu köpükler bizim her yerimize gelecek. Çok tehlikeli. <gasps> Her yerimiz köpük olacak. Eyvah eyvah. Üç. Bir, iki, üç. Olmadı. Yaşasın. Tekrar. Bir. Bir kere. <gasps> Yusuf çok şanslısın. Hep az geliyor sana. Bana iki geldi. Ve Yusuf'ta sıra. Bakalım üç gelirse yandın Yusuf. Bir, iki. Yusuf. Bir dakika bakayım. Bir. Yusuf bence bu sefer düşecek. Bu sefer bence başına senin köpük gelecek. Gelmedi Yusuf. İnanmıyorum. Bir geldi bana. Bana bir geldi. <gasps> İnanmıyorum anneciğim. Buraya doldu bütün köpükler. Şuraya bak, yüzüne gelmedi Yusuf. Çok şanslısın ama ben kaybettim bunu. Hadi tekrar yapalım. Hadi adamı tekrar buraya takalım. Sonra her yerin köpük oldu.
Ellerin köpük gibi oldu.
Bunu kaldıralım ve başlayalım. Şimdi tekrar. Bir. Yusuf bir kere yap bakalım. Hop. Aa, <laughs> Yusuf ilkinde daha. Çok şanslısın anneciğim. Bir kere sen kazandın, bir kere ben kazandım. Öyle oldu. Şimdi tekrar adamı koyalım. Bakalım bu sefer hangimiz kazanacağız. Heh, şimdi ben çeviriyorum. Bir geldi. Bir kere yapıyorum.
Olmadı. Sıra sende. Hop. Bir geldi. Bas bakalım. <gasps> Yusuf çok güçlü bastın adam. Oraya bile düşmedi, dışarı <laughs> düştü. Bakar mısın? Nasıl yaptın bunu? <laughs> Niye böyle yaptın oğlum? Hadi tekrar. Şimdi Yusuf köpüklerle oynuyor. Oyun oynamıyor, köpüklerle oynuyor. İki kere bastık. Sıra sende. Şimdi hop. <laughs> Ah, Yusuf ellerin, kolların, her yerin köpük oldu.
Yıkayacağım.
Oyunumuz bitsin öyle yıkarız. Çünkü daha oyunumuz bitmedi. Şimdi bunu indirelim aşağıya. Şimdi artık güzelce oynayalım. Şunu kaldıralım. Ay ne oluyor ya? Aa, kaldırmıyor bir türlü, kalkmıyor da orası. Ve ben şimdi yapayım. Bir çıktı. Bir kere bastım. Sıra sende. Hop. Bir. Sıra bende. Bir. Hep bir çıkıyor. Sıra sende. Üç. Üç kere. Bir, iki, üç. Düşmedi. Şanslısın. İki kere. İki. Şanslıyım. Yusuf da çevir önce, çevir çevir çevir. Hop, iki kere çıktı. Evet, şimdi bir kere de ben. Bir daha Yusuf'ta sıra. İki. Bir daha. Olmadı, bir daha.
Hayır ya.
Olmadı o. Bir. Ay Yusuf, çok heyecanlıyım. Bu sefer kim kaybedecek acaba? Bir, iki, üç. Yusuf. <laughs> Çok az kaldı sana. Sana çok kötü olacak. Bir. Yusuf'ta sıra. Üç. Bunu kaybedersin, ben sana söyleyeyim. <gasps> Yine ellerin köpük oldu ya Yusuf.
Ya. Buton o kadar fazla geldi ki. Buton artık bozuldu mu?
Yo, bozulmadı, bak çalışıyor bak. Hala çalışıyor, sıkıntı yok, bozulmadı. Ama bu oyunu kim kazandı? Bence ikimiz de kaybettik. İkimiz de köpük olduk. Benim de ellerim her yerim köpük içinde, bakar mısın? Köpük oldu her yerimiz. İkimiz de kaybettik anneciğim. Ama çok eğlenceli bir oyundu. Biz oynamaya devam edeceğiz. Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın. Bay bay yap anneciğim.
Bay bay.